Mutfakta Şef ile hazırladığımız Ramazan lezzetlerinin son bölümündeyiz ve bugün harika bir bayram kahvaltısı hazırlayacağız. Ramazan süresince sizlerle iftar ve sahur tarifleri paylaştık ama bu son bölümümüzü bayrama özel hazırlayalım istedim. Kahvaltıları çok sevdiğinizi biliyorum. Ben de kahvaltı yapmayı çok seviyorum. Özellikle bayram kahvaltılarının ya da pazar kahvaltılarının hepimiz için çok önemli olduğunu farkındayım. Bugün hepinizin evinde olabilecek malzemelerle normal peynir, zeytin, domates, salatalık, biberle farklı dokunuşlar katarak nasıl farklı bir kahvaltı sofrası hazırlayabileceğinizi göstermek istiyorum. Şimdi size klasik bir peynir tabağı, yani kahvaltıda kullanacağımız peynirleri bir tahta üzerinde nasıl sunabileceğimizi göstermek istiyorum. Yanına biraz söğüş hazırlayacağım. Bir de zeytinlerin ve reçellerin olduğu ayrı bir tahta hazırlamak istiyorum. Bunları biraz hızlı geçeceğim ama birkaç spesiyelim var. Kahvaltıya damgasını vuracak. Onları size yavaş yavaş anlatıyor olacağım. Ben şimdi bu peynir tabağını masaya götüreyim, sonra gelip reçelleri hazırlayayım. Şimdi reçelleri böyle küçük kavanozlarım var benim. Kavanozların içine koyup içine kaşık koyarak servis etmeyi çok seviyorum. Zeytinlere ya küçük küçük portakal ya da limon doğrayabilirsiniz. Bol zeytinyağıyla ya da baharat seviyorsanız baharatla tatlandırabilirsiniz. Bal ve kaymağı birlikte üzerine biraz toz fıstıkla servis etmeyi çok seviyorum. Bir de lorlu karışım hazırlayacağız. Bu lorlu karışımda öncelikle kasenin ya da tabağın altına lor peynirini, yumuşak bu kahvaltılık lor, kendiniz yapabilirsiniz ya da kahvaltılık süzme lorlar satılıyor. O tarz bir lor da alabilirsiniz. Kendi lorunuz çok kuruysa biraz sütle beraber mikserde çırpıp böyle yumuşak kıvamlı hale getirebilirsiniz. Şöyle kaşıkla iyice sıyıralım. Şöyle lorun ortasını açıyorum. Şimdi kırmızı meyveler çok yakışıyor. Kırmızı orman meyvelerinin hepsi olabilir. Frambuaz, böğürtlen, şeftali küçük küçük doğrayabilirsiniz. Şeftali de inanılmaz yakışıyor. Şeftaliler daha çok tatlanmadı ve yumuşamadı. Çok sert sert olmasını istemediğim için ben bugün çilekle yapacağım. Şöyle çilekleri iyice yıkadım. Özellikle yeşil tepelerini de ben bırakıyorum çünkü bu görüntü çok hoşuma gidiyor. Şöyle sıra sıra dizeceğim. Minik minik küp küp de doğrayabilirsiniz. Ben tamamen biraz da göze hitap etsin diye tıpkı bir tart süsler gibi süslüyorum. Bu bizim evin en sevilen kahvaltılık karışımı. Üzerine şimdi birazdan bal gezdireceğiz. Gerçekten enfes bir cheesecake yiyormuşsunuz gibi hissedeceksiniz kendinizi. Şöyle güzel çileklerden seçelim. 2-3 tane daha. Kahvaltının finalinin böyle güzel tatlılarla olması benim çok hoşuma gidiyor.
Evet. Şimdi üzerine çok az şöyle kaşıktaki balı biraz sıyıralım. Bırakacağım ve yavaş yavaş üzerinde gezdirmiş olacağım balı. İşte reçelli, zeytinli ve bir tahta daha hazırlamış olduk kahvaltı için. Şimdi bunu da hemen masaya götürüyorum. Sonra diğer spesiyelleri yapmaya başlıyoruz. Şimdi ben labneli karışımları çok seviyorum. Labnenin üzerine közlenmiş biber koymak, yine labnenin üzerine farklı karışımlar hazırlayarak bol zeytinyağıyla yemek. Bu Beyrut'ta öğrendiğim tariflerden biri sadece. Çünkü orada çok fazla labne peyniri kullanılıyor. Labne biraz yoğurtla peynir arası bir karışım biliyorsunuz. Ben labneyi şöyle çok fazla çırparsanız çok sulandırırsınız. Çok çırpmadan sadece şöyle bir karıştırıyorum. Ve servis tabağımın içine alıyorum. Tabağın içine aldıktan sonra şöyle ortasında bir çukur açacağım. Şimdi renkli biberlerim var. Hem sarı hem kırmızı hem yeşil. Hepsinden kullanacağım. Eğer sadece böyle küçük köy biberleriniz varsa şimdi tam zamanı. Bunları közleyerek de kullanabilirsiniz. Sadece közlenmiş biberleri üstüne koyarsanız da yine aynı tat olur. Ben bugün biraz renkli bir sofra kurmak istiyorum. O yüzden biraz kırmızıdan, şöyle biraz sarıdan ve iki tane de yeşil biberden kullanacağım. Ama biberleri çok küçük küçük doğramak istiyorum. Ve çiğ halde kullanacağım. Bu kez közlemiyorum. Bu biberler çok tatlı zaten, şeker gibi. Doğradığım biberleri şöyle sırasıyla kasenin içine atacağım. Yeşil biberi de hemen içine attım bu karışımın. Şimdi taze kekik olabilir, taze biberiye olabilir. Herhangi bir yeşillik, zahter seviyorsanız kuru zahter ya da yağlı zahter olabilir. Ben şöyle biraz bu sefer nane kıyacağım ince ince. Herhangi bir yeşillik de içine kıymak gerekiyor.
Yeşilliği de içine attım. Ve kavrulmuş susam. Susamı teflon tavada ya da fırında kavurabilirsiniz. Şöyle bolca kavrulmuş susam koyuyorum. Ve tabii ki bol zeytinyağı. Bu lezzete kimyon da çok yakışır. Kimyon seviyorsanız labnenin üzerinde kimyon da çok güzel bir lezzet katıyor. Kimyon da ilave edebilirsiniz. Ve bu güzel karışımı şimdi labne peynirinin tam ortasına bırakıyorum. Ve kalan zeytinyağını şöyle üzerinde gezdiriyorum. Biraz da üstüne susam serperek şöyle son bir zeytinyağından gezdiriyorum. Ve kahvaltı soframa götürüyorum. Şimdi baklavalık yufkalarım var. Baklavalık yufka daha önce uzundu ve ben kesip tepsi kadar bir lorlu ballı baklava yapmıştım biliyorsunuz. Geri kalan parçasıyla da kavurmalı, kaşarlı katmer böreği yapacağım. Normal baklavalık yufka alırsanız da büyük bir kare çıkarmış olacaksınız. Onu dörde bölerek piştikten sonra servis edebilirsiniz. Ama benim yufkalarım zaten şu an küçük. Kişi başı böyle bir küçük katmer yapmış gibi olacağım. Tereyağını erittim. Şimdi öncelikle bir yufkayı şöyle açıyorum. Üzerine yağ gezdiriyorum, tereyağı. Şöyle çapraz gelecek şekilde ikinciyi koyuyorum. Bu birebir oranında da baklavalık yufkası olsa, yani tam paketten çıkmış halde olsa yine bu çapraz işlemi yapın. Ve ortasına şöyle kaşar peyniri rendelenmiş ve yine küçük küçük doğradığınız kavurmalardan koyun. Sonra tıpkı zarf kapatır gibi böyle ortasına yine tereyağı alıyorum yapışsın diye. Böyle küçük küçük gözlemeler hazırlar gibi hazırlayın. Sizinki büyük olacaktır. Dediğim gibi piştikten sonra dörde bölüp kare kare servis edebilirsiniz. Ya da böyle siz de kesip yufkanızı küçük küçük porsiyonlar hazırlayabilirsiniz benim gibi. Şöyle bir çarpı yapıyorum. Ortasına rendelenmiş kaşar peyniri. Bu sucuk da olabilir. Sadece peynirli de yapabilirsiniz. Ben kavurmalı kaşarlı çok sevdiğim için kavurma ve kaşarlı yapıyorum. Bu son kapatma yerine de tekrar tereyağı sürüyorum ki yufka iyice üzerine yapışsın. Hazırladıklarımı şöyle sırasıyla koyacağım. Sonra teflon tavada gözleme pişirir gibi pişireceğim.
Şimdi eğer bunu daha önceden yapıp kahvaltı saati eğer pişirecekseniz, ki genelde öyle oluyor, mutlaka koyduğunuz tepsinin içine, yani bunları hazırladıktan sonra hemen pişirmek zorundasınız. Hemen pişirmeyeceksiniz de mutlaka sıkı sıkı streçleyin ki baklava yufkası çok hızlı kuruyor biliyorsunuz. Hemen kıtır kıtır kağıt gibi dağılmaya başlıyor. Şimdi ben bunları kızartacağım. Ama onları kızartırken de beraberinde bir de hellimli, domatesli şöyle güzel bir sucuk hazırlayacağım. İşte gelin artık şimdi sucuk ve hellim doğradıktan sonra ikisini bir arada pişirmeye başlayalım. Şimdi bir böyle teflon tavam var. Teflon tavada yapışmaz yüzeyli bir tavada mutlaka kızartın. Çok azıcık zeytinyağı ya da o içine kullandığınız tereyağından artırsa tereyağı da damlatabilirsiniz. Bu gözleme için. Diğer gözü de yakıyorum. Buna da tekrar zeytinyağı koyacağım. Bu da hellim ve sucuğu kızartmam için. Bu döküm bir tava. O yüzden çok güzel kızartıyor hellimle sucuğu. Şimdi şu kızaran, ısınan tavada önce sırasıyla gözlemeleri kızartmaya başlıyorum. Buraya da ilk başta sucukları atacağım. Sucuk biraz yağını ve rengini bıraktıktan sonra da hellim peynirlerini içine ilave edeceğim. Tavanız ısındıktan sonra gözleme çok hızlı pişiyor. O yüzden sürekli şöyle arkasını çevirerek bir tarafı pişmiş mi diye kontrol edebilirsiniz. Sucuklar çok hafif renk vermeye ve yağını bırakmaya başladı. Ben hemen doğradığım hellimleri de içine atıyorum. Hellimler iyice kızarmadan et tekniğinde uyguladığımız gibi hemen kaldırmayacağım ki dağılmasınlar. Zaten bir tarafları kabuk tutmaya başlayınca tava onları bırakacak. Kızaran börekleri sırasıyla şöyle bir tahtanın üstüne alacağım. Hemen diğer gözlemeye atıyorum. Burada da hellim ve sucuğun iyice kızarması gerekiyor. Hellim ve sucuk için domates doğradım küçük küçük. Domatesi doğrayabilirsiniz, rendeleyebilirsiniz ya da dilim dilim halka halka da atabilirsiniz içine. O domates böyle hafif biraz suyunun lezzetiyle beraber tam ekmek banmalık oluyor. O yüzden mutlaka domates kullanın siz de. Bakın ikinci gözlemeler çok daha hızlı oluyor tava ısındığı için. Tavaya çok az tekrar yağ damlatıyorum. Ve yeni bir gözleme bıraktım.
Hellimler iyice kızarmaya başladı. Hemen son gözlemeyi de attıktan sonra şimdi domateslerini koyacağım. Şöyle 2-3 kaşık koymak yeterli olacak. İyice domates de pişsin. Domatesteki o çiğ kokusu gitsin. Şöyle mis gibi ekmek banmalık duruma geldikten sonra yağlı zahter kullanacağım. Yağlı zahter artık bütün marketlerde hemen hemen satılıyor. Yöresel ürünü satan yerlerde bulabilirsiniz. Zahter dediğimiz şey aslında dağ kekiği, yabani kekik. Bu kekik toplandıktan sonra kavanozlara basılıp zeytinyağında bekletiliyor. Et yemeklerine inanılmaz yakışıyor ama hellimle sucuğa bence et yemeğinden bile fazla yakışıyor. O yüzden ben yağlı zahter kullanmayı çok seviyorum. Yoksa taze kekik de atabilirsiniz. Piştikten sonra bütün acılığını bırakmasın, sadece o mis gibi kokusu geçsin diye son aşamada koyacağım. Şimdi hellimli sucuklu domatesli sos arkada pişiyor. Artık pişmek üzere, son kapatacağım. Kapatmadan önce şöyle zahterini koyuyorum. En son masaya götürüp servis ederken alacağım tabağa koyduğumda da üzerine birazcık çörek otu serpeceğim. Çörek otu da çok yakışıyor. Bir iki dakikaya kadar iyice suyunu çeksin, kapatacağım. Şimdi size bir yumurta yapacağım. Hayatınızda duyabileceğiniz en basit ama en lezzetli yumurtalardan biri kaymaklı yumurta hazırlayacağız. Tereyağında göz yumurtaları kırdıktan sonra şöyle bir karıştırıp üzerine kaymak bırakarak masaya götüreceğim. Mutfakta Schafer Var'la birlikte Ramazan boyunca sizlerle iftar ve sahur sofralarını paylaştık ama bugünkü soframızı bayram kahvaltısı üzerine kurduk. Bu bayram çekirdek ailemizleyiz yine ama bundan sonraki bayramlarda ve Ramazanlarda tüm kalabalık sevdiklerimizle geniş sofralarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.